Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son zamanların modası olan stres çarkını inceleyeceğiz arkadaşlar. Biz bunu kırtasiyeden almıştık sekiz liraya tam tamına. Bence güzel bir model. Hızı da yani gayet şeyine göre ga gayet güzel. Şöyle hani fiyatına göre çok iyi.
Fiyatına göre iyi.
Belki yakında Çin'den de getirebiliriz yani stres çarkı otuz liralık, elli liralık. <laughs> elli liraya düşmez işte otuz yirmi liralık arası getirebiliriz yani arkadaşlar.
Ne işe yarıyor?
Ee, bu sözde sizin yani stresinizi atıyor ama sözde yani. Aslında stresinizi daha çok yukarı çıkartıyor.
Niye?
Çünkü bakın şöyle tek elle yap, yapma durun bir. Şöyle tek elle yapmaya çalışınca burada, buradan bir tane eliniz çarpıyor, ona gıcık oluyorsunuz. Yani stresiniz artıyor. Buna para vermeyin, lanet olsun. Ee, buna, bunları kim bulmuş? Türkler buldu değil mi bunu?
Yok.
Yabancılar mı buldu? Neyse. Bu yabancılara inanıp da bunları almıyor. Bunlar sizin stresini falan yani gitti, gidermiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi hareketlere geçelim. Döndürme yöntemimiz arkadaşlar. Bu birinci olan, ilk başta bunu öğreneceksiniz. Şöyle dur. Şöyle şunu döndürmeyi öğreteceksiniz. Şöyle falan. Şöyle döndürmeyi öğrendikten sonra alışınca eliniz arkadaşlar durun. Alışınca eliniz şöyle döndürmeyi, tek elle döndürmeyi öğreneceksiniz zamanla. Size şimdi masada göstereceğim döndürmeyi. Bunu ben buldum.
Ne kadar dönüyor, bırak elini. Uzun dönmüyor.
Birazcık dandik ama olsun. Arkadaşlar şimdi diğer hareketimize geçelim. Üçüncü yöntemimiz e, döndürüp elimizde tek elle sabit, tek e, parmakla sabit tutmaya çalışacağız.
Parmakla.
İlk başta bir hızlı döndürelim. Şöyle. Bu bayağı bir zor yani. İlk alışınca çok kolay geliyor ama bayağı bir zor şu anda benim için. Bakın.
Adam.
Şimdi arkadaşlar çekirge falan yapıyorlarmış galiba. Şimdi onları geçeceğiz. İnşallah yapabiliriz. Arkadaşlar bu tekniği ben buldum. Havalı bir şekilde döndürmek istiyorsanız böyle yapacaksınız. Şöyle elinizle şöyle şey yapacaksınız. Ondan sonra döndürmeye başlayacaksınız. Diğer yöntemimize geçelim. Arkadaşlar şimdi biz çekirge yapacaktık ama yapamayacağız büyük ihtimalle. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Şöyle tek elle döndürüp.
At.
Olmuyor. Tam böyle atacağım zaman da düşüyor. Yavaşlıyor ya da yani bir şeyler oluyor.
Havaya at ha.
Şimdi el değiştirmeyi deneyeceğim hadi. El değiştirmeyi yapabilecek miyim? Şöyle ama dönmesi gerekiyor. Utku Cem mi? Öyle bir kanal var galiba. Adını unuttum. Bu hareketleri çok iyi yapıyor. Şöyle. Bakın şimdi. Çok profesyonel şekilde yapacağım.